Ve muhteşem maçın sonundayız. Göztepe Family dört sıfır öndeydi ama Boş Kolektif Altun kaptanın önderliğinde maçı bırakmadı ve altı dört tane atarak maçı beraberliğe getirdi. Son dakikada da adeta galibiyet kaçtı diyelim.
Evet.
Kaptan, neler söylemek istersin?
E, tabii son dakikalarda kaçan gol çok ucuz. yüzde yüz pozisyon. Onu atsak son saniyeyi de alabilirdik. Çok güzel bir şey olacaktı. Maçla ilgili zaten skorun da söylediği gibi ilk yarı biz çok kötüydük. Rakip çok üstüne oynadı. İkinci yarı bunu geri çevirdik. Karakter gösterdik. Bugün farklı da bitebilecek bir maçtı. Berabere bitirdik. Ee, sondaki bitiş için çok memnunuz. İlk yarıdaki durumu tekrarlamak istemiyoruz.
Evet.
Bizim için sonuç olarak iyi bir maçtı. Çok eğlenceli geçti.
Çok kıyasıya bir mücadele oldu.
Tüm takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok koştuk. Bugün ekstra koştuk. Çok yorulduk. Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler kaptan. Tebrik ediyorum tekrardan. Evet hocam, kalende ikinci yarı gayet başarılı performans sergiledin. Neler söylemek istersin?
Evet. Kaptanımızın söylediği gibi öncelikle ilk yarı çok kötüydük. Maç başlamadan ikinci yarının başında bir konuşma yaptık. Güzel bir dönüş yaptık. dört sıfırdan dört dörde getirdiğimiz için çok mutluyuz. Güzel paslaştık. Galibiyeti kaçırdık son dakikalarda. Umarım önümüzdeki maçlarda bu güzel oyunu sürdürüp tekrar galip geleceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Tebrikler.
İyi akşamlar.
Başarılar diliyorum.
İyi akşamlar.